Hazırladığımız kısa yol tarifimizin ardından gezimize start veriyor ve baş değirmene doğru yola koyuluyoruz. İlk etapta T E M otoyolunda ilerleyip İzmit Doğu Kandıra sapağına ulaşacağız. Dilerseniz bu arada bize gezimizde eşlik edecek olan Citroen C dördümüzü kısaca tanıyalım. Citroen'in C segmentindeki oyuncusu C dört, yeni yüzüyle çok iddialı bir görünüme sahip. Bir önceki nesline oranla beş santimetre uzun, iki santimetre geniş ve üç santimetre yüksek olan C dördün tasarımında ilk dikkati çeken tavanın düz bir forma kavuşması. C dördün görünüşü daha ilk bakışta sağlamlık ve güven hissi uyandırırken incelikle şekillendirilmiş hatları ve krom detayları dış görünümdeki özeni ortaya çıkarıyor. Genişleyen boyutları ve kavisli çizgileriyle C dört adeta bir üst segmente ait olduğu izlenimi uyandırıyor. C dördün iç tasarımına gelince ön konsol tamamen yenilenmiş haliyle karşımıza çıkıyor. Daha önceki nesildeki gibi yine direksiyon üzerinden birçok özellik kontrol edilebilirken bu kez göbek kısmı sabit tasarımdan vazgeçilmiş.
Yolculuğumuzda bizlere eşlik eden C dördümüz bir nokta altı litre hacminde doksan iki beygir güç üreten dizel bir motora sahip. iki yüz otuz Newton metre maksimum torka sahip olan bu motorun en çarpıcı özelliği ise tartışmasız olarak cimriliği. beş ileri manuel şanzımanıyla C dört, yüz kilometrede ortalama sadece ve sadece dört nokta iki litre yakıt tüketiyor. C dört hakkındaki bu kısa bilgilerle birlikte T E M otobanındaki yolumuzu tamamlıyor ve Karamürsel'e doğru hareket ediyoruz. Başdeğirmen yeşilin her tonunu taşıyan meşe ağaçlarıyla dolu bir dağın eteğinde yer alıyor. Suludere Deresi'nin doğal nameleri eşliğinde ve insanı rüya alemine götüren bir sessizlik içinde dingin bir hafta sonu yaşamak adeta bir ömre bedel. Yeşilin her tonunun bulunduğu Başdeğirmen'de yoğun şehir temposundan kurtulup doğayla baş başa kalmanın tadını bizce doyasıya yaşayabilirsiniz. Lafı fazla uzatmayalım ve bir alabalık tesisi olan Başdeğirmen'de balığımızın tadına bakarken işletme sahibi Ahmet Bey'den bu bölgeyle ilgili bilgiler alalım.
Başdeğirmen bin sekiz yüz doksan üç senesinde, yani doksan üç Harbi'nde burada dedelerimiz işte o harp zamanında göçmüşler. Bu gördüğünüz yere yerleşmişler yani. Burada kendilerini idame ettirmişler yani. Burada işte Başdeğirmen ismi, burada değirmencilik yapmışlar dedelerimiz. İki tane su öğütme değirmeni varmış. Bu şekilde hayatlarını, oradan Başdeğirmen ismi geliyor yani. Suyun burada hiç kesilmediği, yani yazın o sıcaklarda bile suyun aktığı ve burası kırk elli sene önce bir panayır gibi. Yani insanlar bütün İznik çevresinden bile buraya un öğütmeye geliyorlarmış. Burada üç gün beş gün sıra beklerlermiş yani un öğütmek için. E tabi gel zaman git zaman burada sülale genişleyince yani burası doyurmamaya başlamış. Burayı herkes terk etti. Şehre indi, yani kasabaya indi. Orada ticaretle uğraştılar. İşte kimisi Almanya'ya gitti, kimisi ticaretle uğraştı. Bir otuz sene öncesinden babam, kardeşim ben, buradaki yerimiz işte suyumuz var, böyle güzel bir yerimiz var. Yani ilk etapta bir balık yetiştirelim dedik, yani alabalık yetiştirelim. Onun etütünü yaptık. Yetişir dediler. Balıkla başladık. Ondan sonra tek tek gelen müşteriler yani işte ya balık tesisi yapmışsınız, işte pişirme yeri, şudur budur. Yani öyle başladık yani. Birkaç sene e, kır lokantası gibi yazlık çalışıyorduk. Yani baharda açıyorduk. Sonbaharda yağmurlar başlayınca kapatıyorduk. Ondan sonra doksan altı senesinde şu gördüğünüz kapalı alanı yaptık. Kapalı alanı yaptığımız zaman bu sefer mütemadiyen on iki ay hizmet vermeye başladık.
E, iki bin senesinde de işte gene müşterilerin teşvikiyle, ya doğa güzel, her şey ortam güzel, ya işte konaklama evleri. Konaklama evlerine gördüğünüz evlere başladık. Yani onları iki bin senesinde yaptık. Ondan sonra iki bin altı senesinde arkada gördüğünüz yüzme havuzunu, diğer evleri ilave ettik. Yani bu şekilde başlamış olduk. Ya burası şimdi tam merkez gibi. Yani bir İstanbul'a e, bir buçuk saat, yüz otuz kilometre, Bursa'ya yüz kilometre. Yani çevre illere çok, yani dediğiniz gibi bir saatte, bir buçuk saatte gelebilecek bir yer yani. Burası İzmit'in, yani e, Karamürsel ilçesinin yani çok doğal ortamı, yani çok güzel. Bu Samanlı gördüğünüz dağlar Samanlı dağlardır. İşte Samanlı Dağı'nın eteklerinde böyle bir yer kurduk yani. Bir on beş senedir burada hizmet ediyoruz yani.
İznik Gölü'ne yakın böyle.
Tabii İzmit Gölü'ne de bir saat, Yalova'ya dediğiniz gibi yarım saat kırk dakika yani uzaklığı yani buranın.
Termal kaplıcalarına.
Caracol.
Evet, e, ne yenir derken işte gördüğünüz gibi şu e, havuzlarda yetiştirdiğimiz böyle güzel bir alabalığımız var. Gene bu kendi bizim aşağıda kasap dükkanlarımız var. Orada et ürünleri olarak kendimiz de hizmet veriyoruz. İşte tavuk, güzel köftesi var. Gene e, meşhur bu alabalık tesislerinde bulduğunuz mıhlama eritme peyniri. Gene doğal e, kültür mantarı. Ya bu şekilde yani hizmet veriyoruz yani. Ağırlık balık üzerine ama balık olduğu yemeyen diye alternatif sunuyoruz işte. Köfte var, tavuk var.
Şey kahvaltı gibi falan böyle oluyor mu?
Ha, o da yani çok yoğun hafta sonu e, çok güzel kahvaltımız var. E, hep köy usulü yani işte fırında arkada tavuklarımız var. Onların yumurtalarından e, sucuklu yumurta yapıyoruz. Böyle eritme peynir yapıyoruz. Bal, reçel hep kendi zeytin. Bu Samanlı Dağları'nda ismi de yani Samanlı zeytini var bizim burada. Biz kendimiz ham şekilde alıyoruz. Onları yapıyoruz. Yani müşterilerimize sunuyoruz. Hep doğal yani böyle.
Tam bir köy kahvaltısı.
Aynı tam köy kahvaltısı. İşte kızarmış köy ekmeği. O şekilde yani. O gördüğünüz meşhur köy ekmeğimiz yani şu gördüğümüz ekmek. Bu da kendimizin yani bizim. Bunun içinde mısır unu vardır. Ee, az bir şey kepeği vardır. Bir de e, bizim bildiğimiz yani normal ekmek unu değil de daha esmerimsi böyle köyde çekilmiş, köy değirmeninde çekilmiş undan yapılıyor. Ya bu da çok güzel, müşterilerimiz çok beğeniyor. Giderken alıyorlar, istiyorlar, götürüyorlar yani.